Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli takipçilerimiz, İl Müftülüğümüzün YouTube kanalından her hafta Perşembe günleri saat on beşte canlı olarak sunmaya çalıştığımız bir dergi programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Geçen hafta aslında başlamıştık. Bu ayki dergilerimiz biraz daha erken ulaştı elimize. Ramazan'la ilgiliydi. E, dergimizi tanıtmaya gayret ediyor idim sizlere. E, Diyanet dergimizi inşallah bugün tekrar e, konuşmaya, tanıtmaya, anlatmaya çalışacağız. Diyanet dergimiz bu ay Ramazan ve Doğruluk, bu yıl Ramazan ve Doğruluk olarak okuyucularımızla buluşmuştu. Ve geçen hafta sizlere başkan yardımcımızın makalesini e, sunmaya, tanıtmaya, okumaya çalışmıştım. Yine İl Müftümüz Sayın Hocamız Şükrü Kabukçu'nun e, makalesini sizlerle paylaşmaya çalışmıştım. Bu hafta da yine e, Din İşleri Yüksek Kurulu uzmanlarımızdan Halil Kılıç hocamızın bir hadis-i şerifi e, esinlenerek bir hadis-i şerifi tanıtmaya, etraflıca anlatmaya çalışmış. O hadis-i şerif de neydi? Hepimizce meşhur olan Ramazan geldiğinde <clears throat> cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanlar da zincire vurulur diye bildiğimiz hadis-i şerifi böyle etraflıca bir tahlil etmeye çalışmış Halil Kılıç hocamız. Yine ben tekrar hatırlatmak babından hadis-i şerifi okuyarak hocamızın makalesini paylaşmaya gayret edeceğim. Ramazan ayının ilk gecesi girince şeytanlar ve cinlerin şerli olanları zincire vurulur. Cehennem kapıları kapatılır, hiçbirisi açılmaz. Cennetin kapıları açılır ve hiçbirisi kapanmaz. Sonra bir münadi, görevli melek şöyle seslenir. Ey hayır isteyen, ibadet ve kulluğa gel. Ey şer dileyen, günahlardan vazgeç. Allah'ın bu ayda ateşten azat ettiği nice kimseler vardır ve Ramazan boyunca her gece böyle devam eder diyor hadis-i şerif. Tirmizi hadisin Savm bölümünün birinci hadisi.
Üç ayların girmesiyle birlikte Allah'ım Recep ve Şaban aylarını bizim için bereketli eyle ve bizi Ramazan'a ulaştır. Nebevi duasını dilimizden düşürmedik ve çok şükür ki Ramazan ayına ulaştık. Öncelikle rahmet ve mağfiretin sağanak sağanak yağdığı bu kutlu zaman dilimine bizleri bir kez daha ulaştırdığı için Yüce Rabbimize ne kadar şükretsek azdır. Peki Ramazan'da neler yapılır? Ramazan'da neler yapmak gerekir? Bu hadis-i şeriften bizler neleri heybemize almamız, doldurmamız gerekecektir? Onları anlatmaya çalışmış hocamız. Orada diyor ki Ramazan Kur'an ayıdır. Ramazan en başta dünya ve ahiret saadetimiz için doğru yol rehberi olan Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başladığı aydır. Ve bu kitap sıradan bir gecenin bin aydan daha hayırlı aylardan bir ay olan Ramazan'ın on bir ayın sultanı, ot bitmez, kurak ve susuz bir şehir olan Mekke'nin şehirlerin anası, en önemlisi de Mekke'deki yetim Muhammed'in alemlere rahmet olmasını sağlayan yüce bir kitaptır. İşte bizler de Ramazan ayını bir fırsat bilerek Kur'an'ın rehberliğiyle doğru yolu bulabilmek ve esfel-i safilin derecesinden kurtulup eşrefi mahlukat derecesine erebilmek için Kur'an ile olan bağımızı gözden geçirmeli ve bu bağı güçlendirerek vesilelerin arayışında olmalıyız diyor. Yine Ramazan ayı oruç ayıdır demiş. Kur'an'ın indirilmeye başladığı Ramazan ayı ile oruç arasında dikkatleri celbeden bir ilişki vardır. Zira işte bu kitap onda asla şüphe yoktur. O muttakiler için bir rehberdir buyurulmak suretiyle Ramazan ayında indirilmeye başlanan Kur'an'ın Allah'ın emirlerine sımsıkı sarılıp yasaklarından hakkıyla sakınan muttakiler için bir yol rehberi olduğu vurgulanmaktadır. Oruçla ilgili ayette ise ey iman edenler, sizden öncekilere farz kılındığı gibi muttaki olasınız diye sayılı günlerde oruç size de farz kılındı buyurularak orucun en temel gayelerinden birinin kişiyi takvaya ulaştırmak olduğu ifade edilmiştir. Görüldüğü üzere kul önce oruçla takva mertebesine ulaşıp muttakiler zümresine girecek. Bu zümreye girdikten sonra da Kur'an-ı Kerim artık onu cennet menziline ulaştıracak bir yol rehberi olacaktır.
Ramazan ayı tövbe ve niyaz ayıdır. Yukarıdaki hadiste de ifade edildiği üzere Ramazan ayı şeytanların zincire vurulduğu, cehennem kapıların kapatılıp cennet kapılarının açıldığı bir rahmet mevsimidir. Bu manevi atmosfer sebebiyle Ramazan ayında Müslüman bir birey kendisini hesaba çekmekte ve Rabbine daha iyi iştiyakla kulluk yapmaktadır. Bunun aksine pek çok kişi de Ramazan'ın feyiz ve bereketinden istifade etme noktasında gerekli hassasiyeti gösterememektedir. Bu minvalde hadiste geçen şeytanların zincire vurulması ifadesi bazı zihinlerde soru işaretine sebep olabilmekte. Ramazan ayında şeytanlar zincire vuruluyorsa insanlar neden hala günah işleyebilmektedirler gibi sorular sorulabilmektedir. Öncelikle bilinmelidir ki insanın günah işlemesine sadece şeytan sebep olmamaktadır. Nefsin de kişiyi günaha sürükleyen bir amil olduğu göz ardı edilmemelidir. Nitekim yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de <clears throat> nefse ve ona düzen verene, onu ona kötü ve iyi olma yeteneklerini yerleştirene yemin olsun. Zira nefis daima kötülüğü emreder gibi ayetler de bu hakikati göstermektedir. Aynı şekilde Nas suresinde Yüce Rabbimiz Allah Celle Celaluhu cinlerden olsun, insanlardan olsun, insanların kalplerine vesvese sokan sinsi şeytanların şerrinden kendine sığınmamız gerektiğini bildirmektedir. Buradan da anlaşılacağı üzere şeytanlar bağlansa bile insanlar içerisinde şeytani vasıflara sahip olan günah işlemesine sebep olabileceklerdir. Yine yılın on bir ayında sürekli şeytani arzu ve isteklere tabi olanlar Ramazan ayında şeytanlar bağlı olsa bile alışkanlıkları dolayısıyla günah işlemeye devam edebileceklerdir. Ramazan ayının manevi atmosferi sebebiyle insanlar oruçlarla, hatimlerle, namazlarla Rablerini daha çok hatırlarlar ve daha az günah işlerler. İşte bu tablo adeta şeytanların aciz düşüp ellerin kolların bağlandığının bir göstergesidir. Zira şeytanlar Allah'a kulluktan uzaklaştırmak suretiyle insanların daha çok günah işlemeleri için çalışıp dururlarken Müslümanlar Ramazan ayında kulluğu zirvede yaşayarak şeytanları hayal kırıklıklarına uğratmaktadırlar. Bu itibarla Ramazan'ın rahmet yükü, yüklü yağmurlarından payına düşeni almak için Müslümana düşen asli vazifesi olan kulluk görevini hatırlamak, içindeki şeytanı yani nefsi dizginleyerek ve dışarıdaki şeytanlardan da kendisini günaha sevk eden ortam ve arkadaşlardan uzaklaşarak kendi şeytanını kendisi bizzat zincire vurmalıdır. İşte bu şekilde davranıp şeytanını zincirlemeyi başaran mümin için cennetin kapıları ardına kadar açılmış ve cehennem kapıları da kapanmış olacaktır. Peki sonuç olarak bu hadis-i şeriften bizler neler öğrendik? Öğrendiğimiz iki şey var ki bunlardan birincisi orucun Kur'an'ın inmeye başladığı ay olan Ramazan'da emredilmesinin bir hikmeti de insanların takva mertebesine ulaşmaları için Kur'an'ın rehberliğinden daha fazla istifade etmelerini sağlamaktır. İkincisi ise Ramazan ayının manevi atmosferini fırsat bilen mümin, Kur'an, oruç, namaz, dua ve niyazlarla takva merdivenlerini yavaş yavaş tırmatırken şeytanlarını da bir daha çözmemek üzere zincirlemeyi ihmal etmemelidir demiş Halil Kılıç hocamız. Zincirli kalsın şeytan bu Ramazan ve her zaman adlı makalesinde. Tabi derginin hepsini buralardan e, sınırlı vakitlerimizde okumamız mümkün değil. Ama ben içinden seçtiklerimi, kendime göre daha böyle ilgi çekici olanları ya da derginin bir başından, bir ortasından, bir sonundan olmak üzere e, böyle makaleleri sizlerle paylaşmaya gayret ediyorum. E, dergiler müftülüklerimizden ya da Diyanet İşleri Başkanlığı yayın satıştan temin edilebilir. E, dijital ortamda da takip edilebilir. Meraklı olanlara buradan bir kez daha hatırlatmak istedim. Yine dergimizin sonlarına doğru ruhun gıdası oruç. Tabi Ramazan ayındayız. Oruçla ilgili yazı olmazsa olmaz. Oruçtan bahsedilmezse olmaz. Doktor Lamia Levent Abul hanımefendinin ki Diyanet İşleri Başkanlığı Süreli Yayınlar ve Kütüphaneler Daire Başkanı'dır kendileri. Onun yazmış olduğu Ruhun Gıdası Oruç isimli makaleyi de inşallah paylaşmaya gayret edeceğiz.
Yüce kitabımızın orucu emreden ayetinden orucun hikmetinin takva olduğu anlaşılıyor. Takva, müminin Yaradan'a gönülden duyduğu saygı ve sorumluluk duygusunu ifade eder. Bu gönülden bağlılık ve sorumluluk da onu günahlardan ve kötülüklerden sakınmaya sevk eder. Kulun günahlardan sakınması, günaha meyleden nefsini eğitmesi, terbiye etmesi ile mümkün olur. İnsanın nefsi yönü günah veya sevap olduğuna bakmadan heva ve hevesinin peşinde koşmak, dünyanın lezzetlerinden faydalanmak emelindedir. Nefsin terbiye edilmesinden açlık çok önemli bir yere sahiptir. Sufilere göre Rabbine karşı serkeşlik yapan nefsi yola getirip Yaradan karşısında boyun eğdiren açlık olmuştur. Zira nefis doymak bilmeyen bir yapıdadır. Arzu ve emellerin bir nihayeti yoktur. Eğer insan nefsinin dürtüleri istikametinde hareket edecek olursa nefsi ona hakim olur ve arzularının esiri olur. Bu noktada nefsin gücünü kırmak ve yola getirmek için onun isteklerini dizginlemek gerekir. Nefis ancak mahrum kaldığında yola gelir. Aç kalmakla nefsani istekler körelir. İnsan maddi yönünü, yani bedeni ve nefsani yönünü beslemeyi azalttığında manevi yönü, yani kalbi ve ruhani yönü kuvvetlenir. Mevlana'ya göre oruç ağzı bağlamaya karşı gönül gözünün açılmasına yarar. Can gözü beden güçlerini etkisiz hale getirmekle aydınlanır. Kalbi ve ruhu açlıkla saflaşır. Latifleşir ve nefis itminana kavuşarak Rabbine döner demiş. Oruç, nefsi Halik-i Zülcelal'e kurban etmektir. Oruç, nefsi Halik-i Zülcelal'e kurban etmektir. Çünkü insanoğlu güce, servete ve makama eriştiğinde kendisini müstahni görüp varlık vehmine kapılır. Ancak oruçla ve açlıkla ne kadar zayıf, ne kadar aciz, ne kadar güçsüz olduğunun farkına varır. Oruç sadece açların ve yoksulların ahvalini anlamak değildir. En başta insanın kendi iç dünyasını idrak içindir. Eğer Hak Teala lütfeylemese hiçbir şeye malik olmadığı ve tüm varlığın ona ait olduğu şuuruna varabilmektir. İnsan varlık vehminden kurtulduğunda, kendi varlığını kurban ettiğinde hak ile var olur. Hazreti Mevlana bunun oruçla gerçekleştiğini ifade eder.
Ve o, oruç seni gün gibi gönlü aydın, canı saf bir hale kor. Sonra da padişahla buluşma gününde, bayram gününde varlığını kurban eder, gider demiş. Oruç insanın manevi tekamülünde elzem olan bir ibadettir. Zemmedilen ahlak tıpkı yemeği içmeyi terk etmek gibi terk edildiğinde orucun hikmeti gerçekleşir. Bu hikmetin gerçekleşmesi için orucun çeşitli derecelerinden söz eder sufiler. İmam Gazali bu aşamaları avamın orucu, havasın orucu, havasül havasın orucu olmak üzere üç derecede açıklarlar. Avamın orucu, yemeği, içmeyi ve cinsi münasebeti bırakmak şeklinde tutulan oruçtur. Havasın orucu, bütün azalarını yakışıklık, yakışıksız işlerden korumak şeklinde tutulan oruçtur. Mesela gözünü Allah'ı unutturan şeylerden korumak, dilini boş ve malayani sözler söylemekten korumak, kulağını söylenmesi yakışıksız olan gıybet, yalan gibi sözleri dinlemekten korumak, elini, ayağını ve bütün azalarını yakışıksız şeylerden korumak, iftar zamanında haram ve şüpheli şeyleri yemekten kaçınmak havasın oruçudur. Ayrıca iftarda oruçların kalbi havf ve raca arasında asılı olmalıdır. Gazali, yalnız yemeği bırakmakla yetinen kimsenin orucunun ruhsuz bir suret olduğunu söyler ve o orucun ruhunun ve hakikatinin meleklere benzemek olduğunu ifade eder. Havasul havasın orucu ise kalbi Allah'tan başka her şeyin düşüncesinden temizlemek, kendisini tamamıyla Allah'a teslim ve havale etmek, zahirde ve batında Allah'tan başka her şeyden oruçlu olmaktır. Bu orucun en yüksek derecesi olup peygamberler ve velilerin dereceleridir demiş Gazali Kimyayı Saadet kitabında. Orucu tüm azalarıyla tutan orucun hakikatini yaşarlar. Çünkü ruhu inkişaf ettiren yemekten içmekten kesilmek gibi kötü ahlaktan da kesilmektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de ifade ettiği üzere oruçla birlikte ahlaklarını düzeltemeyenlerin oruçları kabul görmez diyor Efendimiz.
Çünkü oruçtan maksat hakka yakın olmaktır. Her türlü nefsi davadan hak için vazgeçebilmektir. Efendimizin oruçlu kimsenin kendisine sataşanlara cevap vermeyip oruçluyum demesini tavsiye etmesi orucun bu hakikatine işaret eder. Çünkü oruç sadece hak içindir. Bu ise ibadetin özü olan ihlastır. Tam bir ihlas ve samimiyetle oruç tutanların mükafatlarını Rabbimiz tayin etmemiş ve bizzat kendisinin bunu vereceğini vaat etmiştir. Kutsi hadiste geçen oruç benim içindir sözünün anlamı samadiyet, Hak Teâlâ'nın hiçbir şeye muhtaç olmaması ama tüm varlıkların ona muhtaç olması bana aittir demektir. Allah Teala sanki kim benim ahlakımla ahlaklanırsa ben onu hiçbir beşerin hayal edemeyeceği biçimde ödüllendiririm demek ister. Sufiler çok yemenin, çok konuşmanın, çok uyumanın gaflet ve kalp katılığına sebep olduğunu söylerler. Topraktan yaratılan insanın bedeni topraktan gelen gıdalarla beslenir. Bedeninin aşırı beslenmesi manevi latifelerimiz olan kalbin ve ruhun sıkışmasına neden olur. Aşırı yemekle insan rehavete düşer ve ibadetlerini yapmakta zorlanır. Ölçülü yemek ise insanı sağlıklı ve zinde tutar. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam hayatını idame ettirecek ölçüde yemiş ve yemek konusunda bizleri de uyarmıştır. İnsanoğlu midesinden daha kötü bir kap doldurmamıştır. Aslında insanın hayatını devam ettirecek kadar lokmayı yemesi kafidir. Bunu yapamıyorsa hiç olmazsa midesinin üçte birini yemeye, üçte birini suya ve üçte birini nefes almaya ayırsın diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bedenin rızkı kadar aklın ve ruhun rızkını da aramak gerekir. Gönül ehli aklın ve ruhun rızkını oruçta olduğunu söylemişlerdir. Onlara göre aklın, ruhun ve bedenin orucu olmak üzere üç nevi oruç vardır. Neymiş? Aklın, ruhun ve bedenin olmak üzere üç oruç. Ruhun orucu aşırı ihtiraslardan uzak bulunmak ve kanaat sahibi olmaktır. Aklın orucu heva ve heveslere aykırı hareket etmemektir. Nefsin orucu yeme, içme ve harama karşı perhiskar olmaktır diyor. Bedeni ve ruhu arındıran oruç, Hazreti Mevlana'ya göre insanı miraca götüren Burak mesabesindedir. Çünkü insanların arzu ve nefisleriyle yaptıkları bir savaştır. Oruç ve onunla insan olgunlaşır. Hak Teâlâ'nın hoşnut olduğu ahlakla kişi, oruçlu kişi ahlaklanmış olur. Rabbim inşallah nasıl ki midemize tutturduğumuz oruçlarımızı bedenimize, diğer azalarımıza da tutturabilmeyi hepimize nasip eylesin. İnsanların arzu ve hevesleri, insanların arzu ve nefisleriyle yaptıkları bir savaştır oruç diyor yazarımız. Bizlere de nefsimizle yaptığımız savaşımızı da galip gelebilmeyi hepimize nasip eylesin. Rabbim Ramazanımızı hayırlı eylesin. Günlerimizi bereketli eylesin. Gecelerimizi bereketli eylesin diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.